Bilinçli bir Müslüman hiçbir zaman çocuğuna zalim ve İslam düşmanı olan bir kişinin ismini vermeyi düşünmez ve bunun için hazır olmaz. Çünkü bu ismi vermenin o çocuğa bir zulüm olduğunu bilir. İmam Muhammed Bakır aleyhisselam buyuruyor ki, şeytan bir kimsenin Muhammed ismiyle çağrıldığını duyduğunda erimiş bir alüminyum gibi erir. Ama İslam düşmanlarından birisinin ismiyle çağrıldığını duyduğunda ise mutluluktan coşar. Ve Peygamber salavatullah bir hadisinde yine buyuruyor ki, dört tane oğlu olup da bir tanesinin ismini Muhammed koymayan kişi bana zulmetmiştir. O yüzden dolayı isim vermek bu kadar önemli bir durumdur. Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyh isim konusuna o kadar önem gösteriyordu ki, şehrinde eğer kötü bir ismi olan birisini e, duyduğunda ve gördüğünde onun ismini hemen değiştirirdi. Nitekim Peygamber salavatullah Abdüşşems, yani güneşin kulu olarak isimlendirilen bir şahsın ismini Abdülvahhab olarak değiştirmişti. Abdüluzza ismindeki, yani puta tapan, putun kulu o ismi, ismi ile anılan bir şahsı Abdullah olarak değiştirmişti. Abdülharis, yani Haris'in kulu ismiyle anılan bir şahsı Abdurrahman olarak değiştirmişti ve Abdülkabe ile, yani Kabe'nin kulu olarak adlandırılan bir şahsın ismini de Abdullah olarak değiştirmişti. İsmin insan üzerinde birçok etkisi var ki bunları da biz burada görüyoruz. İnsanın kişiliğini gösteren ismidir. İnsan o isimle hayatını geçirir ve o isimle hayatına devam eder.